Tonla alamam kale, attım çıkmadan 3-5 tane. Muamele şahane, kahve bahane, kafamda çalıyor aşale de şale. Tribün tonla alamam kale, attım çıkmadan 3-5 tane. Muamele şahane, kahve bahane, kafamda çalıyor aşale de şale. Tribün tonla alamam kale, attım çıkmadan 3-5 tane. Muamele şahane, kahve bahane, kafamda çalıyor aşale de şale. Arıyorsun beni gece 10 kere, zaten işler girmiş birbirine. Batu Flex normalde de zor birisi, İstersen gidip de sor birine. Sığması çok zor bilime 15. Ticaret Passat Mercedes 15. Flex narko ekibim çok leş, Messi ve Neymar 2015. Kafam yukarıda indim yerine, dalgayı koydum tam da yerine. Düşünmedim yaptım 50 milyon koydum bir tane ilham birime. Bilmem değerin kaç yüz TL, senden gördüm 10.000 tane. Konuşmadım hiç boş yere, ben de şaka yok söyledim kaç kere. Tribün tonla alamam kale, attım çıkmadan 3-5 tane. Muamele şahane, kahve bahane, kafamda çalıyor şale de şale. Tribün tonla alamam kale, attım çıkmadan 3-5 tane. Muamele şahane, kahve bahane, kafamda çalıyor şale de şale. Şale düşürdün kendini hale, bendeyse durumlar aynı halen. Elde emanet ve cepte nevale, bilmiyorum çözümü var mı devane. Ehliyet kasaptan kafamsa tonla gidiyor, arabam Allah'a emanet. Uyuruz araçta kafa felaket, ondan ihtiyaç yok istirahate. Şeytan düğüm var bu nasıl bir lanet, telefon çalarken dedim devam et. Açmam açmam istersen ısrar et, İşler ve güçler aynı terane. Risk vermiyor ederek talep, aldım riski ve ettim kâr. Sende gramla yoktu cesaret, herhalde ondan yaptın hararet. Tribün tonla alamam kale, attım.